Tarih boyunca kadınlar regl dönemlerini nasıl geçiriyordu? 19. yüzyılda pedler bildiğimiz haliyle henüz hayatımızda yoktu. Kadınlar pamuk veya keten kumaştan kestikleri bez parçalarını kullanırdı. Bu bezler yıkanıp gizli yerlerde kurutulurdu. Çünkü inanışa göre başkalarının görmesi uğursuzluk getirirdi. Osmanlı'da bu kumaş parçalarına hayız bezi deniyordu. Bezlerin yerine sabitlenmesi için regl kemeri kullanılırdı. 1897'de Johnson Johnson tek kullanımlık pedleri çıkardı. Ama bunu satın almak bir tabu olduğu için başarısız oldular. Birinci Dünya Savaşı'nda hemşireler selülozun kanı çok iyi emdiğini fark etti. Ardından Kotex selüloz içeren pedler üretti ve bunlar yıllarca kemer yardımıyla sabitlenerek kullanıldı. Ta ki 1970'te ilk yapışkanlı pedler çıkana kadar. Bu tarihten sonra artık kemere de ihtiyaç kalmamıştı. Zamanla regl ürünleri değişti, çeşitlendi ve daha konforlu hale geldi. Tıpkı birçok alanda olduğu gibi. Daha fazlası için kanalıma göz atmayı unutma.